Günaydın. BIST yüz endeksi geçtiğimiz haftayı dokuz bin iki yüz yetmiş dört dokuz bin sekiz yüz otuz sekiz bandında hareket ederek dokuz bin altı yüz seksen beş puandan tamamladı. Haftanın son işlem gününde ise hareket bandı dokuz bin dört yüz yirmi yedi dokuz bin altı yüz seksen beş olurken gün sonunda işlem hacmi yetmiş dokuz virgül sekiz milyar T L olarak gerçekleşti. Haftalık bazda BIST yüz endeksi yüzde sıfır virgül seksen sekiz, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül kırk altı, bankacılık endeksi yüzde üç virgül on üç değer kaybetti. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı BİMAŞ, Aselsan, Pegasus sağlarken Akbank, Yapı Kredi, Coca-Cola endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinde haftanın ilk işlem gününe pozitif bir görüntüyle başlanmasını beklemekteyiz. Geçtiğimiz hafta dokuz bin iki yüz yetmiş dörtte dip oluşumunun gözlendiği endekste bu seviyeden etkili olan tepki alımları dokuz bin altı yüz elli yukarısında kuvvetlendi. Yukarı yönde dokuz bin yedi yüz altmış iki ve dokuz bin dokuz yüz otuz beş dirençleri izlenebilir. Endekste on bin direnci psikolojik eşik olarak önemli bir seviye olup bu seviye üzerinde yükselişin hız kazanması beklenebilir. Olası geri çekilmeler halinde ise satışlar dokuz bin altı yüz ve dokuz bin beş yüz desteklerine kadar devam edebilir. Küresel piyasalarda bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz kararı ve Federal Açık Piyasa Komitesi ekonomik projeksiyonları, Euro bölgesinde TÜFE, Almanya'da ÜFE, İngiltere ve Japonya'da Merkez Bankası faiz kararı ve TÜFE, Çin'de Merkez Bankası kredi faiz oranı, yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu faiz oranı kararı takip edilecek. Ayrıca yurt içinde Akenerji, Tekfen, Türk Telekom, Koza ve Kozal'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Bugün ise Amerika Birleşik Devletleri'nde New York Fed İmalat Endeksi, Euro bölgesinde ticaret dengesi, yurt içinde ise tarım üfe ve merkezi yönetim bütçe dengesi öne çıkıyor. Ayrıca bugün Türk Telekom'un finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Aselsan, BİMAŞ, Çimsa, Çelebi ve Kozal. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.